Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Hemen bir uyarıyla başlayalım. Bu bölüm kişinin kendi hayatını sonlandırması ve ruh sağlığıyla ilgili hassas konular içermektedir. Anlatılanlar edebiyat ve düşünce tarihine dair bir çözümleme niteliğindedir ve herhangi bir şekilde intiharı özendirme amacı taşımaz. Eğer zor bir dönemden geçiyorsanız yalnız değilsiniz. Lütfen bir uzmandan ya da destek hattından yardım almaktan çekinmeyin. Türkiye'de destek alabileceğiniz hatlardan biri yüz on iki acil yardım, diğeri Sağlık Bakanlığı danışma hattı olan yüz seksen dördü arayabilirsiniz. Evet, bugün sizi kelimelerle örülmüş ama sessizlikle tamamlanmış üç kadının izini sürmeye davet ediyorum. Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf. Farklı ülkelerde doğdular, farklı dillerde yazdılar ama hepsi aynı kelimeye sığındı: yalnızlık. Üçü de yazdı, düşündü, sorguladı ve hayatlarının sonlarına geldiklerinde sessizliği seçtiler. Bu bölümde bu üç kadının yalnızca hayat hikayelerini değil, şiirlerini, romanlarını, günlüklerini ve iç dünyalarını da konuşacağız. Çünkü bu kadınların hikayesi sadece bireysel bir trajedi değil, kadın olmanın, yaratmanın, düşünmenin ve toplumun görünmeyen sınırlarında yaşamanın da hikayesi. Nilgün Marmara'nın güncelerinden Sylvia Plath'in çığlıklarına, Virginia Woolf'un bilinç akışından nehir kıyısına bıraktığı taşlara kadar uzanacağız. Yazmak bir kurtuluş muydu onlar için, yoksa bir yük mü? Sessizlikleri bir kaçış mıydı, yoksa bir başkaldırı mı? Ve belki de bölüm bittiğinde kendi sessizliğimize biraz daha dikkat kesilmiş olacağız. Hazırsanız başlayalım. Videonun içerisinde çeşitli yerlerde altını çizeceğim gerçi ama en baştan söyleyeyim söyleyeceğimi. Şimdi bu kısımlarda biraz daha karanlık sulara gireceğiz. Malum Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf. Hepsinin hayatında ölüm düşüncesi farklı biçimlerde kendine yer bulmuş. Ama şunu da unutmadan söylemek isterim. Bu insanlar yalnızca trajedileriyle değil, dünyaya bıraktıkları izlerle de hatırlanmalı. Eğer şu anda seni zorlayan bir dönemden geçiyorsan lütfen bu anlatıyı sadece bir edebiyat çözümlemesi olarak dinle ve kendini bu yükün altında yalnız başına bırakma. Yardım istemek güçsüzlük değil, tam aksine büyük bir cesaret. Unutma, bir yerlerde mutlaka seni anlayabilecek birileri var. Evet, Nilgün Marmara on üç Şubat bin dokuz yüz elli sekizde İstanbul'da dünyaya geldi. Şiire erken yaşta başladı. Boğaziçi Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı okudu. Bitirme tezinin başlığı bugünkü bölümümüzü şekillendiren en önemli ipuçlarından biriydi. Sylvia Plath'in şairliğinin intiharı bağlamında analizi. Bu tezin Everest Yayınlarından çıkan iki bin beş yılında basılmış kitabı var bende. Seneler önce okumuştum ama birçok yerini unuttuğum için geçtiğimiz günlerde tekrar okudum. altmış yedi sayfalık küçük bir kitap.
İlgisini çekenlere tavsiyemdir. Çünkü Nilgün Marmara'nın intiharına ilişkin çarpıcı ve önemli şeyleri bu tezin içerisinde bulabilirsiniz. Mesela bakın hemen tezin içerisinden küçük bir bölüm okuyalım. Belki kendini yok etmek de bir kendini koruma girişimi. Sevgi görmek için atılan bir çığlık, mutlu yaşama olasılığının aranışıdır. Sartre'a göre intihar dünyada var olmanın bir başka yoludur. Çünkü kişi bir eylem olarak ölümü seçtiğinde kendi varlığının farkına vararak varlığının tanımını hiçlikle yapar şeklinde not düşmüş. Bakın mesela kişinin kendi hayatını sonlandırmasının kötücül tarafı için Aristo'dan şöyle bir alıntı yapmıştır. Diyor ki, Aristo'nun intiharı yorumlayışına baktığımızda dinsel sebeplerden dolayı şehri kirlettiği ve faydalı bir vatandaşın yok edilmesiyle ekonomik açıdan zayıflattığı, sosyal açıdan sorumsuzca bir eylem olduğu için devlete karşı işlenmiş bir suç sayıldığını görürüz diyor. Epikürcülük ve stoacılık gibi diğer felsefeler intiharı adil görür diye de eklemiş. Evet, Nilgün Marmara sadece Sylvia Plath'i okumadı. Onu çalıştı, inceledi, hatta kendi hayatına yansıttı. Tıpkı Plath gibi o da kalemiyle içini döktü. Kırılganlıklarını saklamadı. Günlüklerine, defterlerine, notlarına hep kendini kazıdı. Nilgün Marmara kendini kendine aykırı bir kadın olarak tanımlar. Kadınlığı bir toplumsal rol gibi değil, bir varoluş sorunu gibi yaşadı. Şiirleri çoğu zaman ölümle, yalıtılmışlıkla, içe dönüşle örülüdür. Onun için yaşamak bir tür farkındalık zehri gibiydi. Ne tam uyum sağlayabildi ne de tam anlamıyla uzaklaşabildi. Günlüklerinde şöyle yazar. Çoğu zaman içimde dünyaya ait olmadığım hissiyle uyanıyorum. Ne kendime ne başkasına anlatabileceğim bir ses bu. Beni izleyen ben, bana hep uzak gibi. Evlenmişti. Bu bir kaçış mıydı, bir uyum çabası mıydı, bir yoldaşlık umudu muydu bilinmez. Ama hayatı boyunca ait olamamanın yorgunluğunu taşıdı. Ve on üç Ekim bin dokuz yüz seksen yedide, yani bundan otuz sekiz yıl önce henüz yirmi dokuz yaşındayken İstanbul'daki evinin balkonundan atlayarak hayatına son verdi. Onun ölümü uzun yıllar boyunca çok tartışıldı. Bazıları bunu bir Plath sendromu olarak gördü. Bazıları ise Nilgün Marmara'nın ölümünün kişisel olduğu kadar sistematik bir yalnızlaşmanın da sonucu olduğunu söyledi. Yalnızlık hissi ve içe dönüşleri geçen ay yayınladığımız İskandinav Mutsuzluğu bölümünde uzunca konuşmuştuk hatırlarsanız. Marmara'nın ölümünden sonra yayımlanan Kırmızı Kahverengi Defter adlı günlükleri onun iç dünyasını ve düşüncelerini daha yakından tanımamıza olanak sağladı. Ancak bu yayın bazı tartışmaları da beraberinde getirdi. Bazı eleştirmenler günlüklerin yayınlanma biçimini ve içeriğini sorguladı. Hatırlarsanız Jules Verne bölümünde de aynı sorgulamayı yapmıştık. Burada durum biraz daha vahim. Sadece kişinin kendi iç dünyasına özel olarak tuttuğu yazıların bir topluma kitap olarak sunulması bana çok korkunç bir şeymiş gibi geliyor.
Bu kadar mahrem bir alanın kamusallaştırılması, bilemiyorum. Çünkü bahsettiğimiz şey bir günlük, öyle roman, öykü gibi de değil hani. Tartışmaya açık bir mevzu tabii. Daha sonra yayımlanan Defterler ve Kağıtlar adlı kitaplar Nilgün Marmara'nın daha kapsamlı bir portresini sunarak bu tartışmalara yeni bir boyut kazandırdı. Düşünsenize bir, ölümünüzden sonra herkesten gizlediğiniz duygu ve düşüncelerinizi hepimiz okuyup tartışacağız. Kabus gibi bir fikir bu. Bakın bu konu hakkında benim kendi hayatımda aldığım bir önlem var. Benzer endişelere sahipseniz kesinlikle tavsiye ederim. İçinizi acayip rahatlatacak bir şey. Kendi alfabenizi yaratın derim. Bu ilk başta çok zor ya da uçuk bir fikir olarak gelebilir ama emin olun çok kolay ve çok etkili bir şey. yirmi beş otuz yıl önce şöyle bir şey yaptım ben. Her harfe bir sembol uydurdum ve sonra pratik yapa yapa kolayca yol aldım. iki üç sayfa yazdıktan sonra ne kadar hızlı yol aldığınıza inanamayacaksınız. doksanlı yıllarda başlamıştım bunu yapmaya ve iki bin yirmi beşe gelene kadar da bayağı bir evrimleşti. İlk yaptığım alfabe ile bugünkü evrilmiş hali arasında dağlar kadar fark var diyebilirim. Ama bu alfabe sayesinde inanılmaz özgür hissediyorum kendimi yazarken. Kendine ait bir karakteri ve doğası oluştu sanki yazdıklarımın. En karanlık duygu ve düşüncelerinizi, hatta en ahlaksız düşüncelerinizi yazıya dökebilirsiniz rahatlıkla. İnsanların yargısından ve sorgulamasından uzak, sadece size ait bir alan. En parlak fikirlerinizi, en kötü cümlelerinizi özgürce yazabiliyorsunuz böylece. Tek bir kural var. En sevdiğinize bile tek bir sembolün bile anlamını söylemeyeceksiniz. Bitti. Bu kadar. Tek bir kural. Sembolleri oluştur, pratik yap ve kimseye söyleme. Yalnızca kendiniz bileceksiniz ve deşifre için herhangi bir anahtar kesinlikle bırakmayacaksınız bir yerlerde. Her şey kafanızda olursa kimse en yalın ve en savunmasız hallerinizi bilemez. Hem kendi terapinizi yaparsınız hem de sadece kendinize özel bir dil oluşturursunuz. Kulağa harika gelmiyor mu? Alt üstü yirmi dokuz tane sembol. Hadi İngilizce iki üç tane daha harf eklense nedir ki? Başta basit sembollerle başlayın derim. İlerleyen yıllarda eklemeler, çıkarmalar ya da geliştirmeler yaparsınız. Çocukça bir fikir gibi durduğunun farkındayım. Zaten çocuk denecek yaşta başladım ben de bunu yapmaya. Ama bu yaşımda hala da verim alabiliyorum. İlgisini çekenlere tavsiyemdir. Belki de içinizde bir Tolkien vardır ve elf dilinin kendinizce olan versiyonunu yaratırsınız. Belki işler çok ilerler, sesler bulursunuz. Ben ses bulmaya ihtiyacım olmadığı için bununla çok uğraşmadım. Yazınsal olarak kalması bana yetti. Evet, Nilgün Marmara diyorduk. Bir de meşhur Umutsuzluk Merdiveni anlatısı vardır. Çok bilindik bir anlatıdır ama pas geçmek olmaz şimdi. Nilgün Marmara seksenli yıllarda İstanbul Üniversitesi'nde Edebiyat Fakültesi'nde öğrencidir ki daha sonraları Boğaziçi Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı okumak için o bölüme geçmiştir. Fakültenin o uzun ve karanlık taş merdivenlerinden bir gün yavaşça çıkarken birden durur, merdivenin ortasında arkasına döner ve onu takip eden öğrencilere Belki de kimseye bakmadan şöyle bir şey der. Ben bu umutsuzluk merdivenlerini çıkmak istemiyorum. Orada durur bir süre, sanki bir boşluğa bakar gibi, sonra ya geri döner ya da bir daha o merdivenleri asla aynı şekilde çıkmaz. Ve bugün bile hala daha o merdivenler umutsuzluk merdiveni olarak anılır öğrenciler tarafından. Bu hikaye bir bakıma Nilgün Marmara'nın dünya ile olan ilişkisini anlatır. O merdiven sadece bir yapı değil, toplumun, akademinin, hayatın sunduğu tırnak içinde başarıya çıkan yolların simgesidir. O ise bu yolların sonunun hep aynı yere çıktığını, yani umutsuzlukla bittiğini hisseder gibidir. Bakın şöyle bir sözü vardır mesela. Ey iki adımlık yerküre, senin bütün arka bahçelerini gördüm ben der. Bu elimde tuttuğum kitap Nilgün Marmara'nın Daktiloya Çekilmiş Şiirler kitabıdır. Yine Everest Yayınlarından çıkmış, iki bin altı basımı var bende. Bu umutsuzluk merdiveni hikayesi doğrudan bir kaynakta birebir böyle yer almaz. Ama pek çok kişi tarafından onun ruh halini ve yaşamla kurduğu mesafeyi anlatmak için sembolik bir anlatı olarak dile getirilir. Nilgün Marmara'nın günlükleri ve şiirleri de zaten bu duyguyu çok açık bir şekilde verir. Birkaç şiirini okumak isterdim burada ama şiir okumak apayrı bir meziyet olduğu için hiç girmiyorum o işe. O sebeple en iyisi siz bu kitabı edinin ve şiirleri kendiniz okuyun derim. Nilgün Marmara'yı konuşurken sadece bir ölüm değil, bir ruhun çözülüşünü konuşuyoruz ve onun şiirlerini okurken bazen şairin değil, ölümün kaleme aldığı dizeleri hissediyoruz. Ve Sylvia Plath, işte Nilgün Marmara'nın tezinin konusunu oluşturan kadın. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz otuz ikide Amerika'nın Massachusetts eyaletinde doğdu. Henüz sekiz yaşındayken babasını kaybetti ve bu kayıp onun hem kişisel hem de edebi kimliğinde derin bir yara olarak kaldı. Plath, Harvard Üniversitesi'ne bağlı Smith Koleji'nde okudu. Erken yaşlarda şiirleri yayınlanmaya başladı. Zekası ve disiplini onu döneminin en parlak şairlerinden biri yaptı. Ama bu pırıltının altında karanlık bir iç dünya gizliydi. İlk ciddi depresyon atağını üniversite yıllarında yaşadı. Elektrokonvülsif terapi gördü. E K T dedikleri bir tedavi bu. Genelde genel anestezi altında beyine verilen küçük elektrik akımları ile yapılıyor. Bu deneyimini daha sonra kaleme aldığı yarı otobiyografik romanı olan The Bell Jar'da, yani Sırça Fanus kitabında tüm açıklığıyla anlattı. Romanın kahramanı Esther Greenwood, Sylvia'nın iç sesidir aslında. Dışarıdan bakıldığında başarılarla dolu bir hayat. Ama içeride yavaş yavaş dolan bir cam fanusun içinde boğulma hissi anlatılır. Sylvia Plath İngiltere'de tanıştığı Ted Hughes ile evlendi. Bu evlilik başta tutkulu bir yaratım ortaklığı gibi görünse de zamanla çatlaklar ortaya çıktı. Hughes'un sadakatsizlikleri ve Plath'in artan psikolojik sorunları çiftin ilişkisini yıprattı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Londra'daki evinde iki çocuğunu odalarına kilitledikten sonra başını fırının içine sokup gazı sonuna kadar açarak yaşamına son verdi ve henüz otuz yaşındaydı. Ölümünden sonra yayınlanan şiir kitabı Ariel edebi bir dönüm noktası sayıldı. O şiirlerde ölüm, yeniden doğum, intikam, annelik ve kimlik çatışmaları iç içedir hep. Çok meşhur LadyLazarus şiirinde şöyle bir şey söylüyor. Ölmek bir sanattır. Her şey gibi özellikle iyi yaparım. Sylvia Plath için şiir bir iç dökme değil, bir iç yanmadır. Satırları bir ok gibi ilerler. Kendine, babasına, topluma, aşka ve ölüme saplanır. Ve onun dünyasında her kadın biraz kurbandır. Ama aynı zamanda biraz da yangını başlatan kibrit gibidir. Ama Plath'in en çok tartışılan şiirlerinden biri belki de Daddy isimli şiiridir. Bu şiir kocasından ayrılmasından bir ay sonra ve ölümünden de dört ay önce yazıldı. Sadece bir babaya değil, onun şahsında tüm otoritelere, tüm erkek imgelerine yazılmış bir hesaplaşma şeklindedir. Bu dizelerde Plath babasını bir Nazi'ye, kendini bir kurbana benzetir. İlişkisel boyutlar ve tarihsel imgeler iç içe geçmiş durumdadır. Ve Virginia Woolf bin sekiz yüz seksen iki yılında Londra'da doğdu. İyi eğitim almış, entelektüel bir ailede büyüdü. Ama çocukluk yıllarından itibaren hayatı çeşitli travmalarla şekillendi. Henüz genç yaşta annesini, ardından da babasını kaybetti. Abi tarafından maruz kaldığı taciz onun hem zihinsel hem de ruhsal dünyasında derin izler bıraktı. Woolf hayatı boyunca depresyon ataklarıyla mücadele etti. Ama bu kırılganlık onu aynı zamanda edebiyatın en özgün seslerinden biri haline getirdi. O geleneksel anlatı biçimlerini reddetti. İç konuşmaları, bilinç akışını ve zamanın döngüselliğini yazıya taşıdı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yayınladığı Kendine Ait Bir Oda isimli kitabı feminist düşünce tarihinde bir dönüm noktasıydı. Şöyle diyor kitabın arka kapağında, çok da meşhur bir sözdür. Bir kadın eğer kurmaca yazacaksa parası ve kendine ait bir odası olmalıdır. Kırmızı Kedi yayınlarından çıkan Virginia Woolf kitaplarından bir tanesi budur. Bir tanesi yine Kırmızı Kedi'den çıkan, e, Miss Dalloway kitabı ve bir de yine bir seri halinde çıktı bunlar, e, Kırmızı Kedi'den. Bende evet iki bin on iki basımları var ve Deniz Feneri kitapları mutlaka Virginia Woolf'u anlamak adına tavsiye edilen kitaplardır ama bunların içerisinde kendine ait bir odanın yeri çok başkadır. Woolf için karanlık sadece bir cinsiyet değil, sınırlanmış bir varoluş haliydi ve bu sınırlar edebiyatı da düşünceyi de biçimlendiriyordu. Yazdıkları yalnızca kurgu değildi, aynı zamanda entelektüel bir isyandı da. bin dokuz yüz otuz birde yayımlanan Dalgalar kitabı onun belki de en deneysel, en şiirsel romanıydı. Karakterler adeta bir bilinç denizinde yüzüyordu. Orada geçen şu satırlar Woolf'un hem varoluşçu hem de şiirsel anlatımına çok güzel bir örnektir. Zamanı yok ettik. Bu yüzden artık saatlere ihtiyacımız yok. Hepimiz sonsuzluğun içindeyiz der. Ve sonra Savaş geldi. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşadığı kaygılar kocası Leonard Woolf'un Nazi baskısından korunamayacağına dair korkular ve yeniden yükselen depresyon. Çünkü Leonard Woolf'un enternasyonalist bir tarafı vardı ve bu da o dönem için oldukça tehlikeli bir özellikti. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz kırk birde Sussex'teki evinin yakınlarında Ouse Nehri'ne yürüdü. Ceketinin ceplerini taşlarla doldurdu ve suya girdi. Geride kocasına bıraktığı bir mektup kaldı ve o mektupta da şöyle diyordu. Sevgilim, bana dünyadaki en büyük mutluluğu verdin ama artık sesler duyuyorum, yazamıyorum, daha fazla savaşamayacağım. Virginia Woolf'un ölümü bir kaçış değil, belki de o büyük iç savaşın nihai susuşuydu. O sadece bir yazar değil, kendi zihninin ve toplumun kıyılarında dolaşan bir düşünce denizcisiydi. Onu anlamak yalnızca satırlarını okumakla değil, o satırların içinde yankılanan o boşlukla yüzleşebilmekle mümkündür. Üç kadın, üç ayrı coğrafya, üç ayrı zaman. Ama benzer bir iç savaşın izlerini görüyoruz. Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf. Onların hayatlarında sürekli tekrar eden üç tane kavram vardı. Akıl sağlığı, kadınlık ve yazma hali. Hepsi zihinsel bir kırılganlık taşıyordu. Ama bu kırılganlık aynı zamanda yaratıcı güçlerinin de merkezindeydi. Depresyon, manik dönemler, içe kapanış ve travmalar. Bu ruh halleri onların yazınını karartmadı. Tam tersine derinleştirdi belki de. Yazmak onlar için bir kaçış değil, bir yüzleşmeydi. Hem kendileriyle hem dünya ile hem de kadın olmakla kendine bir yer bulmak ile bir yüzleşme haliydi. Kadın olmak, düşünen, yazan, sorgulayan bir kadın olmak toplumun sınırlarına her adımda çarpmak demekti. Virginia Woolf'un da dediği gibi, kadınlar yüzyıllar boyunca erkeklerin hayal gücünde büyütülmüş hayaletler oldular. Ne muazzam bir ifade değil mi? Kadınlar yüzyıllar boyunca erkeklerin hayal gücünde büyütülmüş hayaletler oldular diyor. Sylvia Plath şiirlerinde anne, eş, kız çocuğu olmak gibi tüm toplumsal rollerin baskısını hissettirir. Onun kaleminde kadının iç sesi hep bastırılır. Ne zaman ki patlak verir işte o zaman şiir ortaya çıkar. Nilgün Marmara içinse kadınlık çoğu zaman kendi tabiriyle tutarsız bir gürültüdür. Kendine, dünyaya, aynaya baktığında gördüğü şey hep eksik bir benliktir. Günlüklerinin birinde şöyle bir şey yazıyor. Ben sadece bir kadın değilim ama ne olduğumu da bilmiyorum. Kendimden çok şey bekliyorum ama hiçbir şeye yetemiyorum diyor. Ve yazmak, onların yazdığı şeyler yalnızca metin değil, bir direniş biçimidir. Kalem bir silah gibi, sayfalar bir sığınak gibi. Ama bu sığınaklar da her zaman güvenli değildir. Çünkü ne zaman kendilerini anlatmaya kalksalar iç sesleriyle dış dünyanın sesi çatışmaya başlar. Yazmak bir anlamda yaşarken kendini izlemektir. Ve bu üç kadının hayatında yazmak çoğu zaman kendine tanık olmanın dayanılmaz yükünü de taşır. Belki de bu yüzden yazmak Onlar için tedavi değil bir bedeldi. Bu noktada şu soruyu sorabiliriz. Onlar gerçekten akıl sağlıklarından mı acı çektiler, yoksa toplumun onlar için biçtiği darlama hali miydi asıl hastalıklı olan? Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf. Üçü de kendi seçtikleri yöntemle hayatlarına son verdiler. Bu üç intihar bir rastlantı değil. Hepsinde bir iç hesaplaşma, belki de bir dış dünyaya karşı isyan var. Peki bu sessizlikler ne anlatıyor bize? Bir kaçış mıydı bu ölümler, yoksa bir protesto mu, bir haykırış mı ya da bir artık yeter deme biçimi miydi? Sylvia Plath iki çocuğunu koruyarak odalarını kapatıp gaz fırınına yürüdü. Virginia Woolf ceplerine taşlar doldurarak nehre girdi. Nilgün Marmara kendini bir balkonun boşluğuna bıraktı. Hepsi sessizdi ama bu sessizlik aslında çok derin bir çığlıktı da aynı zamanda. Bu kadınlar yalnızca içlerindeki karanlıkla değil, dış dünyanın onları sıkıştırdığı rollerle de savaştılar. Plath için intihar bir geri çekilme değil, bir meydan okumaydı. Lady Lazarus şiirinin satırlarında bile ölüm bir son değil, bir yeniden doğuş ihtimali olarak görünür Sylvia Plath için. Ve Virginia Woolf son mektubunda şu satırları yazar. Bu sefer iyileşemeyeceğim. Sesler duymaya başlıyorum ve konsantre olamıyorum. Bu yüzden yapılacak en iyi şey gibi görünen şeyi yapıyorum. Yani bu bir pes ediş değil, tükenmiş bir ruhun kendi iç barışını seçişi sanki. Nilgün Marmara ise güncelerinde defalarca intihar düşüncesine yer verir. Ama bu düşünce sadece bir ölüm arzusu değil, bir varoluş sorgusudur aynı zamanda. Bakın şöyle diyor mesela. Yaşamak anlamını yitirdiğinde geriye sadece acı ve alışkanlık kalır. Oysa ben sadece yaşamak istiyorum, var olmak istiyorum diyor. Bu satırlarda ölüm bile bir tür özgürlük arayışı gibi okunur. Elbette bu noktada bir uyarı daha yapmak gerekiyor sanki. Bu yazarların ölümleri hiçbir zaman yüceltilmemeli ve bir romantizm perdesine sarılmamalı. Çünkü onlar bu dünyada var olma mücadelesi verdiler ve intihar belki de onların elinde kalan en son ifade biçimiydi ve sırf bu sebepten doğru olan buydu dememiz mümkün değil. Ölüm belki de yazamadıkları bir son cümleydi her biri için. Bundan asla emin olamayız. Elbette burada da çok önemli bir noktayı açıkça söylemek gerekiyor. Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf'un ölümleri edebiyat tarihinin dramatik anları olabilir. Ama onların hayatlarını değerli kılan şey ölüm şekilleri değildir pek tabii ki de. Onlar yaşarken de çok şey söylediler, yazarken de. İntihar hiçbir zaman bir çözüm yolu değildir. Ve ne kadar entelektüel bir çerçevede konuşursak konuşalım, bu eylemin ne bir romantizmi ne de bir estetiği olabilir. Çünkü yaşamak her zaman daha zor ama her zaman daha derin bir varoluş biçimidir. Yani ölüme meydan okumanın en güzel şekli yaşamaktır aslında. Aklıma Neredesin Firuze filminde geçen müthiş bir diyalog geldi. Ne diyordu orada karakterler birbirine? İntihar edeceksek yaşayarak edelim.
İntihar edeceksek Yaşayarak edelim.
Yaşayarak edelim. Eğer bu bölümü dinlerken içinizde bir kırılma, bir çöküş, bir karanlık yankılanıyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Lütfen yardım istemekten çekinmeyin. Konuşmak susmaktan çok daha cesur bir şeydir ve bu üç kadının bize bıraktığı en güçlü miras belki de budur. Kelimelerle kendimize bir yol açmak. Bu üç kadının hikayesi yalnızca geride bırakılmış hayatların değil, bugüne taşan yankıların da hikayesidir. Peki bugün Nilgün Marmara bize ne söylüyor? Sylvia Plath'in sesi hala hangi kadının kulağında çınlıyor? Virginia Woolf'un göğsünden yükselen cümleler bugün hangi zihnin kapısını aralıyor? Bu kadınlar sadece yazdıklarıyla değil, yazmadıklarıyla da konuşuyor bizimle. Nilgün Marmara bugün Türkiye'de genç kadınların ruh halinde, şiir defterlerinde, günce tutan parmaklarının uçlarında yaşıyor. Sylvia Plath sosyal medya gönderilerinden edebiyat tezlerine kadar her yerde var. Onun cam fanusu hala pek çok insanın zihnini sarıyor. Virginia Woolf ise sadece bir romancı değil, düşünsel bir köşe taşı artık. Feminist edebiyatın bilinç akışının bireysel ifade özgürlüğünün kurucu figürlerinden birisi oldu. Ama onları bu kadar canlı kılan şey sadece metinleri değil. Onları asıl bugüne taşıyan şey bizim onlarla kurduğumuz duygusal bağlardır diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz zaman zaman kendimizi anlaşılamamış hissederiz. Hepimiz bazen kendi içimize konuşur, sessiz kalırız, kayboluruz. İşte bu kadınlar o sessizlikte bizimle konuşmaya devam ediyorlar sanki. Ve belki de bize şunu fısıldıyorlar. Yalnız olduğunu düşünüyorsun ama değilsin. Biz buradaydık ve senin geçtiğin yollardan biz de geçtik diyorlar. O yüzden bu bölümü yalnızca bir anma değil, bir hatırlama biçimi olarak düşünelim. Onları yüceltmeden, yıkılmadan anlamaya çalışalım. Çünkü bazı kadınlar hayatları boyunca bir odaya sahip olamasa da bir kelimeye sahip çıkarak dünyaya iz bırakırlar. Yazmak yalnızca kelimeleri dizmek değildir. Bazen bir varoluş biçimidir. Bazen hayatta kalma çabası. Bazen de sessiz bir direniştir. Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf'un metinlerine baktığımızda ortak bir şey hissederiz. Hepsi içeriden konuşur. Yani dışarıdaki dünyaya değil, içlerindeki dünyaya seslenirler. Ve bu içe dönüklük onları erkek egemen anlatıdan ayıran en güçlü çizgidir belki de. Erkek anlatılarında dış dünya hep ön plandadır genelde. Olaylar, kahramanlar, çatışmalar ama bu üç kadının yazınında odak içerideki çatışmadır. Sylvia Plath'in şiirleri neredeyse bir iç patlama gibidir. Sözcükler daralır, patlar ve keskinleşir. Bir yerde şöyle bir şey demiş Sylvia Plath. Ellerim neden bu kadar soğuk, nefes almak neden bu kadar gürültülü? Plath'in şiirinde her soru bir içsel çığlıktır. Nilgün Marmara'da ise dil yer yer dağılır, şiirler kesintilidir, cümleler bazen tamamlanmaz. Sanki zihninin içerisinde sürekli bölünen bir ses var gibidir. Bu modernist bir teknikten çok ruhsal bir kopuşun ifadesi olabilir. Virginia Woolf ise bilinç akışıyla edebiyatın haritasını değiştirmiştir. Onun metinlerinde zaman, mekan ve karakter iç içe geçer.
Ve bu üç kadının ortak noktalarından bir diğeri de anlatacakları şeyin kadınca olması değil, o şeyi kadınca anlatmalarıdır bana göre. Kendilerine ait bir cümle yapısı, bir ritim, bir tempo yaratmışlardır. Dış dünyaya karşı kurdukları bu iç dille hem bir mesafe koyarlar hem de yeni bir edebiyat biçimi yaratırlar sanki. Ve işte bu yüzden sadece içerikleriyle değil, biçimleriyle hala daha çok derin ve günceldirler. Bakın iki bin üç yılında çekilmiş Sylvia isimli bir film vardır. Başrolünde Gwyneth Paltrow oynar. Sylvia Plath'in hayatını, ilişkisini ve yazarlıkla zihinsel çöküş arasındaki gerilimleri anlatır. Tam da burada konuştuklarımızın ana damarını oluşturan biyografik kesitlerle birebir örtüşür. İlgisini çekenlere tavsiyemdir bu film. Bir de Nicole Kidman, Meryl Streep ve Julianne Moore'un oynadığı iki bin iki yapımı The Hours filmi vardır. Üç farklı kadının hikayesini paralel olarak anlatır. Biri Virginia Woolf'tur, diğeri onun romanını okuyan bir karakterdir, bir diğeri de romanından etkilenerek kendi hayatını sorgulayan bir kadını anlatır bu filmde. Zaman, kimlik, ölüm ve yazma temaları olağanüstü işlenmiştir. İzlenmediyse tavsiyemdir. Yazı yalnızca bir anlatım biçimi değil bence. Bazen sustuğumuz şeylerin içimizde açtığı yaraların kaydı olarak da iş görür. Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf hepsinin metinlerinde beden ve dil arasında görünmez ama sarsıcı bir bağ vardır. Bu kadınlar yalnızca yazmadılar, aynı zamanda sustular, kekelediler, içlerine çekildiler ve bu suskunlukların çoğu bir bedensel sınırda ortaya çıktı. Sylvia Plath'in ya da Nilgün Marmara'nın şiirlerinde beden sürekli parçalanır. Mesela kafam çatlamış bir porselen gibi ya da ölü bir kuş var içimde gibi dizeler görürüz. Beden şiirlerinde bir korku alanı gibidir sanki. Aynı zamanda toplumsal rollerin dayattığı da bir zemin gibidir. Annelik, eşlik, güzellik, tüm bu roller bedende iz bırakır. Nilgün Marmara'nın metinlerinde ise beden aynaya yansıyan ama tanınmayan bir gölge gibidir. Güncelerinde defalarca bedene sıkışma, ağırlık hissi, kendine yabancılaşma imgeleri geçer. Virginia Woolf'ta beden daha bir soyut figürdür. Onun metinlerinde daha çok zihin parçalanır. Ama bu parçalanma zamanla bedeni de içine çeker. Woolf'un Miss Dalloway romanında savaş gazisi Septimus'un intiharı aslında bir bedenin çöküşü değil, dilin artık yetememesi hali gibidir. İşte bu noktada yaralı beden ve dilsiz ruh kavramlarının birleştiğini görüyoruz. Bu kadınlar yazarken bir şeyler anlatmıyorlardı sadece. Aynı zamanda anlatamadıklarını da görünür kılıyorlardı. Bazen bir kelimenin yokluğu sayfada bir sessizlik kadar yankılanıyor olabilir. Ve işte o boşluklar yazının en acı veren ama en sahici yerleri de olabilir. Jehan Barbur'un Ellerimde Kelimeler diye bir şarkısı vardır. Sever misiniz, sevmez misiniz bilemiyorum ama şarkıların sözleri sanki hep burada konuştuklarımızı anlatıyor gibidir. Bazı şarkılar çok fazla Nilgün Marmara gibi geliyor bana. Bu da onlardan biri. Bir de aklıma gelmişken oyuncu Aslıhan Gürbüz'ün seslendirdiği Kuş Koysunlar Yoluna şiiri vardır. O da muazzam güzeldir. Bu şiir Marmara'nın en bilinen eserlerinden biridir. Onun çocukluk anılarını ve masumiyetine dair derin izler taşıyor. Şiirde geçen "Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna" dizesi bir çocuğun masumiyetini ve Marmara'nın içsel dünyasındaki kırgınlığı yansıtır. Evet, üç kadını konuştuk bu bölümde. Üç ayrı yaşam, üç ayrı ses, sonunda aynı sessizlikte buluştular. Nilgün Marmara, Sylvia Plath ve Virginia Woolf. Bugün hala onların dizelerinde, cümlelerinde, suskunluklarında kendimizi buluyorsak bu hala anlatılamayan çok şey olduğunun işaretidir herhalde. Bu bölüm sadece bir anma değil, bir hatırlamadır. Eğer siz de zaman zaman kelimelere tutunuyorsanız bilin ki bu kadınların sesi hala bizimle konuşuyor. Ve evet, madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.